Ya arıyoruz ama ne aradığımızı biliyor muyuz Asya?
İşte. Kaçış evlerinden çıkmak istiyorsan her zaman böyle kilitli kutuları açman gerekiyor. Bunda da dört haneli bir şifreye ihtiyacımız var Elif.
Ama burada ilk seninle birlikteyim.
E, tamam hadi dört haneli bir şifre bulmamız lazım.
Asya sence... Bu... Sence başımıza gelenler Zamanbozan kitabında çiziliyor mudur? Hani bunlar ne yapsa kitapta çıkıyor ya.
Bu çok doğru söylüyorsun. E tamam şimdi. O zaman İskender'in her şeyden haberi vardır. Ve şu an bizi arıyorlardır. İskender bizi bulur.
Sizi bu evden kurtarabilecek tek şey aklınız. Aklınız varsa acele edin.
Asya, ben bir şey buldum. Bir dakika. İki tane rakam buldum Asya. Bir ve dokuz.
Vaktimiz azalıyor. Aramaya devam. Hadi.
Ya bence, bence bir tarih lazım bize. Ama ne tarihi işte?
Oyunun başındasınız. Bizim oyuna girdiğimiz yer. Bu ne demek ya?
İki tane rakam buldum Asya. Bir ve dokuz.
Elif, buraya bak, bir şey buldum sanırım. Burada dört tane çizgi var. Bir tane rakam dört olabilir mi ha?
Diğeri de üç o zaman. E bin dokuz yüz kırk üç. Çok kolaymış. Çabuk çabuk gir Asya, çabuk. Hadi.
dokuz yüz kırk. E olmadı.
Sırası mı bozuk acaba? bin dokuz yüz kırk üçte ne olmuştu ki?
Vakit daralıyor kızlar. Ya hızlanırsınız ya da bu zamanda tanıdığınız her şeye bay bay dersiniz.
Bir dakika. Oyuna girdiğimiz yerde demişti değil mi?
Evet.
Biz dediği zaman bozanlar.
Yani onların ortaya çıktığı tarih. bin dört yüz doksan üç.
bin dört yüz doksan üç. Oh.
bin dört yüz.
Çabuk çabuk. Al Asya.
Dur. Yok.
Asya, Asya burayı dene Asya. Çabuk. Asya iyi misin?
İyiyim sen.
Ya tamam artık çıkar bizi, hadi bitti.
Oo, daha yeni başlıyoruz. Mızıkçılık yok. Oyun giderek zorlaşıyor kızlar. İpuçları da öyle. İyi dinleyin. Bilmeceyi zamanında çözemeyen hiçbir zamana ait olamaz. İpucunuz bu. Hadi kolay gelsin. Bu sefer sadece on dört dakikanız var. Onu da belirteyim.